Başhekim Doçent Doktor Zeynel Abidin Erbeslere Hayırlı Olsun Ziyareti. Ahi Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan, Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimliğine göreve başlayan Doçent Doktor Zeynel Abidin Erbeslere hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. Ziyarette açıklama yapan Başhekim Doçent Doktor Zeynel Abidin Erbesler, İlimizin sağlık alanındaki önemli merkezlerinden biri olan Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi, sürekli gelişen altyapısı ve büyüyen uzman kadrosuyla dikkat çekiyor. Modern tıbbi cihazlarla donatılan hastane, bölge halkına daha kaliteli sağlık hizmeti sunmayı hedefliyor. Hastanemiz sadece büyüklüğüyle değil, sunduğu kaliteli hizmet ve uzman doktor kadrosuyla da öne çıkıyor. Amacımız, vatandaşlarımızın sağlık hizmetine en hızlı ve güvenilir şekilde ulaşmasını sağlamak dedi. Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi Doçent Doktor Zeynel Abidin Erbesler Ahi Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan'a ziyaretinden dolayı teşekkür etti. Ziyaret karşılıklı bilgi alışverişiyle devam etti.